Evet Kral, e, maçın ilk yarısı, ikinci yarısı e, genel bir değerlendirme yapmak üzere sözü sana bırakıyorum.
Ee, teşekkür ederim Orhan. Ağzına sağlık. Akıcı konuşman için de teşekkür ediyorum. Harikaydın. Şimdi e, bugünkü maç çok önemli, çok değerliydi.
Ben teşekkür ederim.
Her iki takım için de. Çünkü çok dedikodu oluyor. Çok söylemler oluyor. Çirkin söylemler oluyor. Yattı bu maça Samsunspor diyorlar. Koşmayacak diyorlar. Onu yapmayacak diyorlar. O kadar çok bahaneler var ki. İşte o gün geldi, çattı ve maç Galatasaray iki, Samsunspor sıfır. Evet, Samsunspor benim doğduğum, büyüdüğüm, yaşadığım, sevdiğim, aşkım bir tane. Çok özel benim için Samsunspor. Ama bu akşam Samsunspor son dört beş haftadır veya altı yedi haftadır kötü gidişe bir türlü dur diyemedi. Skoru bulmakta güçlük çekiyor, hırsı yok, böyle heyecanı yok, isteği yok, arzusu yok olan bir Samsunspor var. Son beş altı haftadır. E o da e, maçlara yansıyor, skora yansıyor. Galatasaray muhteşem oynadı.
Evet.
Çok koştu. Maçı en çok isteyen takımdı. Osimhen, özellikle sahanın yıldızı Yunus hem attı hem attırdı. E böyle bir takımı yenmek tabii ki zor ama e, erken bırakmak kötü. Yarıda bırakmak kötü. Yani mücadele etmemek kötü. Sen mücadeleni et. Tabii ki skorun bir sıfır olması e, futbolcuların moralini bozuyor. iki sıfır olduğu zaman daha çok demoralize ol-, olunabiliyor. Evet, bugün Samsunspor yani e, her şeyini yitirdi. Moral ve motivasyonunu yitirdi. yitirdi. O yüzden iki sıfırdan sonra zaten oyunu bıraktı. E, ne olursa olsun dedi. Zaten skor iki sıfırdı. Bu, bu maç e, Galatasaray için çok önemli ve çok değerliydi. Çünkü İstanbul'da oynanan maçta Samsunspor bazı pozisyonlarda e, hakkı yendiği bir gerçek. E, hakem tarafından e, yenildiğini kabul etmemiz lazım. Ben öyle görüyorum birazcık. Ama bugün bunun karşılığını vermeyen bir Samsunspor vardı. E, ama aradaki fark zaten e, çok büyük farktı. Birisi iki yüz elli iki yüz altmış milyon euro yıllık bir takım. Birisi de on iki on üç milyon euro, euroya kurulan bir takım. Ben şu anlamda söylüyorum. Başkana teşekkür ediyorum. Samsunsporlu futbolculara teşekkür ediyorum. E, elinden gelen her şeyi yaptılar. Bu kadar bütçeyle böyle bir takımın üçüncü sırada olması harika, muhteşem, fevkalade diyorum. Morali bozulmasınlar. E, mücadelelerini etmedikleri için biraz e, seyirci, taraftar veya e, seyredenler e, kabul etmeyecektir ama kardeşim rakip de Galatasaray'a. Arkadaşlar rakip de Galatasaray, boru değil.
Evet.
Öyle bir dünya yok. Galatasaray'ı kim yenebildi? Bu sene bir mağlubiyeti var. Var mı başka bir mağlubiyeti? O da Beşiktaş'a mağlup oldu. Yanlış mıyım Yücel? Var mı mağlubiyeti Galatasaray'ın bir mağlubiyetten başka?
Kral doğru.
Yok. E, o zaman ne olacak?
Kral doğru.
Çok doğru.